İlerleyen ayette Mevla Teala buyurdu. Derken Adem Rabbinden vahiy yoluyla bir takım kelimeler aldı ve bunlarla ona tövbe etti. Allah'a yalvardı. Bunun üzerine Allah da tövbesini kabul etti. Bakın şimdi. Üstteki ayette Mevla Teala ona eşyanın isimlerini öğretti. Alttaki bu ayetteki bir takım kelimelerden mana nedir? Tefsirlere bakacaksın. Bu kelimelerden mana Adem Aleyhisselam yaptığı o hatadan sonra dünyaya gönderildi. Ve dünyada kırk yıl boyunca tövbe etti. Allah tövbesini kabul etmedi. kırk yıl boyunca Adem Aleyhisselam'ın kalbinden bir an bile artık vazgeçeyim düşüncesi geçti mi? Vazgeçmedi. Israrla Allah'tan istemeye devam etti. Çünkü ondan başka affedecek bir kapı yok. Sonra ne yaptı? Allah onun aklına cennetin kapısında yazan o ismi hatırlattı. Bütün kapılarda La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazar. Hadis-i şeriflerle sabittir. Resulullah Aleyhisselam bu olayı bize anlatırken bu yazan tevhidi de anlatır. Cennetin kapılarında La ilahe illallah Muhammedun Resulullah yazar. Adem isminin yanında yazdığın ismin hürmetine benim tövbemi kabul et ya Rabbi diye dua edince Allah buyurdu ki ey Adem, ben daha o kişiyi yaratmadım. Sen o ismi nereden biliyorsun? Ya Rabbi, cennetin hangi kapısına baktımsa ben bu ismi gördüm. Senin isminin yazın, yanında adının yazıldığı kişinin değerli olduğunu düşündüğüm için onu vesile ederek senden affımı istedim. Ya Rabbi beni affet. Ey Adem, ben seni onun hürmetine affediyorum. Eğer onu yaratmasaydım seni yaratmazdım. Levlâke levlâk lema halaktul eflâk hadisi hadis kaynaklarında bulunmaz. Ben seni yaratmasaydım alemleri yaratmazdım. Birçok İslam aliminin kitabında bu hadis diye geçer ama hadis kaynaklarında yoktur. Ancak bu hadis hadis kaynaklarında yoktur diye doğru değil manasına gelmez. Neden? O hadis yok ama bu hadis var. Hadis sahihtir. Ne diyor Adem Aleyhisselam'a? Ey Adem, ben onu yaratmasaydım seni yaratmazdım. Adem Aleyhisselam yaratılmasaydı dünya yaratılır mıydı? Dünya yaratılmasaydı güneş, ay, yıldızlar, gezegenler, galaksiler yaratılır mıydı? Yaratılmazdı. Dolayısıyla bütün bu kainat kimin hürmetine yaratılmış oldu? Muhammed Aleyhisselam hürmetine yaratılmış oldu. Hadisten dolayı. Öbür hadis yok diyor, o yüzden biz bu bilgiyi kabul etmiyoruz. O hadisi kabul etmiyorsan, o alimleri yalanlıyorsan sana sahih hadis getireyim. Hadi bakalım bunu da reddet.
Adem Rabbinden bir takım kelimeler aldı ve vesile kıldı. Kardeşler, İslamiyet'te tevessül denilen bir mesele vardır. Vesile kılmak. Kur'an'daki delili nedir? Hemen hatırıma gelen bir delili söyleyeyim. Yusuf Aleyhisselam'ın kardeşlerine gömleğini vermesi ve şöyle demesi: babamın gözleri madem görmüyor, alın bu gömleğimi babama götürün. Gömleğimi gözlerine sürsün, Allah'ın izniyle gözleri açılacaktır. Gömlek göz açar mı kardeşler? Bu insanın ördüğü bir, bir eşyadır, bir giysidir. Gömlek kör bir adamın gözünü açar mı? Açmaz. Ama Allah'ın peygamberi ona tevessül ettiyse, ona dua ettiyse Allah bir gömleği vesile kılar ve kör bir adamın gözlerini açabilir. Ama sahabi geldi Resulullah Aleyhisselam'a. Tevessülün bir başka delili, bu da hadis-i şeriftendir. Ey Allah'ın Resulü, Rabbime dua et de benim şu gözlerimi açsın, onun yarattığı güzellikleri görmek istiyorum. Eğer sabredersen Allah sana bir değil iki tane cennet verecek dedi Allah Resulü Aleyhisselam. Ey Allah'ın Resulü, ben görmek istiyorum. Yaşamak, ama olarak yaşamak çok zor olduğu için bana bir dua et diye ısrar edince Resulullah Aleyhisselam ne buyuruyor? Şimdi sen evine git. Güzelce bir abdest al, iki rekat namaz kıl. Peşinden şöyle dua et. Ya Rabbi, Peygamberin Muhammed Aleyhisselam'ı vesile kılarak sana dua ediyorum. Benim gözlerimi aç. Kime vesile kıldı? Muhammed Aleyhisselam'a vesile kıldı. Buna tevessül denir. İnkar eden sapkınlar hem ayetleri inkar ediyor hem hadisleri inkar ediyor. Bunlar başka bir dine inanmışlar. Adem bir takım kelimeler aldı. O kelimelerle Rabbine tövbe etti. Allah onun tövbesini bundan dolayı kabul etti. Sahabi, hadisi rivayet eden sahabi ne diyor? Ama sahabi mescide koşturarak geldi. Gözleri açılmış bir şekilde. Sen Resulullah Aleyhisselam'ı tevessül edip de dua edeceksin de Allah kabul etmeyecek mi? Bakın, çocuğu olmayan, hasta olan ne kadar Müslüman kardeşim varsa bu hadis-i şerifi tavsiye ettim. Bu ayet ve hadisten delil aldığım için, bu hadisi tavsiye ettiğim için Allah Teala bu duaları hürmetine onlara isteklerini verdi. Hep dönüşüm, dönüşümleri güzel alıyorum. Hocam elhamdülillah üç ay geçti, müjdeli haber aldık. Bize hep bu dönüşümleri yapıyorlar. Yap bunu kardeş. İşi ters giden kardeşim, yap bunu. Reçete. Garanti. Çocuğu olmayan Müslüman kardeşim, yap bunu, korkma. Allah'ın izniyle olur. Ama hakkında hayırsızsa peşinden şu duayı yap. Ya Rabbi, ben bunu istiyorum ama benim hakkımda hayırlı olanın ne olduğunu sen biliyorsun. Ya benim hakkımda bu hayırsızsa?
Adam ama gözleri açıldı. Takıldı bir arkadaşa. Arkadaş da bunu alıştırdı erotik sayfalara. Ve bu adam bağımlı oldu. Bağımlı olmak demek azmaktan çok daha beter bir ahlak demektir. Alışmış kudurmuştan beterdir kelimesini niye söylemiş atalar? Alışmış kudurmuştan beterdir. Kudurmuş bir anda gözüne perde iner. İki üç tane adamı döver ya da cinayet işler. Alışmış nedir? Alışmış bir günahı devamlı surette işleyen demektir. Bu adam diğer adamdan çok daha beterdir. Devamlı aynı günahı işliyor ve artık alışmış. Ve bilincinde şu var. Bu günah küçük bir günah. Allah buna kızmaz. Bunu dediğin anda artık şeytanın tarikatındasın. İşte kardeşler, buna tevessül denir. Ayeti kerimeleri anlayabilmek için, bu Kur'an'ı doğru anlayabilmek için, sağlam ve garanti şekilde anlayabilmek için Muhammed Aleyhisselam bir vesiledir. Muhammed Aleyhisselam'ı ve hadislerini anlayabilmek için sahabeler bir vesiledir. Sahabeleri doğru anlayabilmek için de müçtehit alimler, mezhepler birer vesiledirler. İçi boş sloganlarla kim varsa ki bu vesilelerin tamamını inkar eden ve bize hocamızın meali yeter, meali okuyun siz de bir müçtehit olabilirseniz, dört kavanoz bal yüz lira diyen kim varsa bunların tamamı sahtekardır. Bütün bu on dört asırlık müktesebatı silip atıyor, diyor ki ben de bir müçtehidim. Bu nasıl iş ya? Bir tekvando kitabını okuyan bir adam tekvandocu olamaz. Tekvando bilgilerinin yazılı olduğu yüz tane kitap oku ama bir üstadın yanına gitme. Onunla dövüş yapma, birebir görüşüm olarak, uygulamalı olarak bu dersi alma. Sadece oku ve sadece karate filmi izle, tekvando filmi izle. Senden dövüşçü olmaz, bu işin ustası, hocası olan bir adam olarak söylüyorum. İstersen deneyelim. Gir internete, Google'a, tekvando ile alakalı bin tane ayrı kitap oku. Sonra gel Kerem Hoca'nın karşısına beş dakikalık bir round yap. Beş dakika. Buradan kardeşim bir tanesi tutacak. Dakika tutacak. Beş dakika benim karşımda direnebilir misin, direnemez misin? Göreceğiz. Her ne kadar uzun yıllardan beri bu sporu yapmasam bile tecrübe burada, hafızamda. Aynı anda iki üç adamla birden dövüşebilirim Allah'ın izniyle. Hele ki bu iman gücüyle dörde beşe kadar çıkabilirim. Şu anda iman kuvvetli. Önceki zamanda kondisyon kuvvetliydi. Şimdi iman kuvvetli. Ya Allah deyip döner tekmeyi geçirebilirim. Kardeşler, bu gibi adamlara, bu vesilelerin tamamını inkar eden adamlara ne diyeceksiniz? Kardeşim, sen mezhepleri inkar ediyorsun. Sen işin ehillerini inkar ediyorsun. Peki sen neden hava raporunu almak için başını yukarıya çevirmiyorsun?
Neden o telefonundaki hava durumu haberine girmek zorunda hissediyorsun? Yahut da akşamleyin haberlerden sonra dur yarın teyzemlere gideceğiz, oradan pikniğe çıkacağız, bakalım hava durumuna. Hava güzel mi değil mi? Yağmur varsa çıkmayalım hatun diyorsun. Niye hava raporuna bakmak zorundasın? Güneş yukarıda, gökyüzü tepende, kaldır başını bak. Neden bu işin uzmanlarına müracaat etmek zorundasın? O işin ehli o. İki üç gün sonra havanın ne olacağını tekniği gelişmiş. Uydudan bakıyor. Bulutlar iki gün önce sol tarafta Yunanistan, Bulgaristan'da, iki gün sonra bize gelecek. Hesap basit. Dünyevi bir meselede bu işe bakıyorsun, hava durumu uzmanlarına, meteorolojiye bakıyorsun ve ona tabi oluyorsun. Ona üstadım diyorsun, ondan bilgi alıyorsun, gerekirse telefon açıyorsun. Ancak ahiretini ilgilendiren bir meselede, sonsuz hayatına, hayatına taalluk eden bir meselede alimlere bakmıyorsun. Ve onları aşağılıyorsun. O anlıyorsa ben de anlarım diyorsun. Bu nasıl iş ya? Bu kadar basit mi? Bu kadar kolay mı? Bu zırvadır, uydurmadır. Bu uydurmaları yapanlara itibar etmeyiniz kardeşler.